Merhaba arkadaşlar. 8. sınıf matematik dersimize cebirsel ifadelerle devam ediyoruz. Şimdi önce tanımlarımız var. Bunlara bakalım. İçinde en az bir bilinmeyen ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir arkadaşlar. Yani bilinmeyen olacak ve işlem içerecek. Şu 3x dediğimiz arkadaşlar aslında 3 çarpı x'tir. Dolayısıyla x bilinmeyenimizdir. 3 de 3 çarpı x de çarpım durumunda oldukları için işlem de içeriyor. Dolayısıyla cebirsel ifadedir. Aynı şekilde burası da bir cebirsel ifadedir. 2 artı 5y. Burası da aynı şekilde arkadaşlar bilinmeyenlerimiz var ve işlem içeriyor. Dolayısıyla bu ifade de cebirsel ifade. Aynı şekilde burası da cebirsel ifade oluyor arkadaşlar. Şimdi bir cebirsel ifadede toplama veya çıkarma işlemleriyle ayrılan her ifadeye terim diyoruz. Mesela buraya bakarsak bu kaç terimli arkadaşlar? Bir terimli. Bir terimli. Burada arkadaşlar toplama işlemi burası 1, 2 terimli. Buraya baktık arkadaşlar 1, 2, 3 terimli arkadaşlar. Bunların her biri terim oluyor arkadaşlar. Buraya baktık. 1, 2, 3 terimli arkadaşlar burası da. Dolayısıyla toplama veya çıkarma işlemleriyle ayrılan her bölüme biz terim diyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi cebirsel ifadeler kullanılan harf, sembol, şekil, çiçek, böcek, kelebek neyse arkadaşlar bunların hepsine biz bilinmeyen yani değişken diyoruz arkadaşlar. Mesela şuraya baktık. X bizim için bir değişkendir arkadaşlar. Y bir değişkendir yani bilinmeyendir. Burada X, Y, T bilinmeyendir arkadaşlar. X kare demiyoruz. Burada X diyoruz sadece bilinmeyenimize. Burada X var, Y var. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar Y var. Dolayısıyla X ve Y bu cebirsel ifademiz için bilinmeyen yani değişken oluyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir cebirsel ifadede bilinmeyen içermeyen terime sabit terim denir. Yani önünde arkasında bilinmeyen olmayacak. Bildiğimiz tam sayı ya da rasyonel sayı gibi de düşünebiliriz arkadaşlar. Burada sabit terimi alırken işaretine dikkat ediyoruz. Mesela şuradaki örneği inceleyelim arkadaşlar. Şu cebirsel ifade için sabit terimimiz 8 değil arkadaşlar. Eksi 8'dir. Tamam. Sağında solunda yani çarpım durumunda herhangi bir bilinmeyen yok. Tamam. Buna da bir sabit terim diyoruz arkadaşlar. Şimdi cebirsel ifadelerde terimlerde çarpım durumunda bulunan sayılara katsayı denir diyor arkadaşlar. Yani mesela şuradaki 3 bizim için bir katsayıdır. Buradaki 5 bizim için bir katsayıdır arkadaşlar. Sabit terimi de arkadaşlar sabit terim de katsayı olarak alıyoruz arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Burada katsayımız arkadaşlar sadece 2'dir. Burada 5 sabit terimdir. Aynı zamanda katsayıdır. 3 katsayıdır. 4 katsayıdır. İşaretlerine dikkat ediyoruz arkadaşlar. İşaretlerini de dahil ediyoruz. Şimdi bir örnek üzerinde bu anlattığımız ifadeleri değerlendirelim. Şimdi X kare y artı 5xyz eksi 9 yıldız eksi 2. Şimdi buradaki bir cebirsel ifade arkadaşlar. Terim sayısına bakalım. Kaç tane terimimiz var? Önce bunu inceleyelim. Şimdi ne dedik terim sayısına arkadaşlar? Terim toplama ve çıkarma işlemleriyle ayrılan kısımlar. Şurası bir terim. Şurası 2. Burası 3. Burası 4. Yani biz terimlerimizi yazmak istersek x kare y, ondan sonra 5x y z, bunlar terimlerimiz. Eksi 9 yıldız, bunlar terimlerimiz. Ve aynı zamanda şu eksi 2 de arkadaşlar sabit terim oluyor. Şimdi kaç terimimiz var o zaman? 1, 2, 3, 4 tane terimimiz var. Terim sayımız 4. Değişkenlerimize baktık. Değişken neydi? Cebirsel ifadelerde bulunan işte harf, şekil, sembol gibi durumlardaki ifadelerde arkadaşlar. Mesela x bizim için değişken oluyor. O zaman x değişkenimiz. Şimdi buradaki x kare, buradaki de x arkadaşlar bizim için x değişken oluyor, tamam mı? Y değişkenimiz yani bilinmeyenimiz, aynı zamanda z var. Ve arkadaşlar yıldız da bizim için değişken yani bilinmeyendir. Sabit terim. Arkadaşlar sabit terimin işaretiyle beraber alıyorsunuz. Yani sabit terim 2 değil eksi 2 arkadaşlar. Tamam. Şimdi katsayılar soruluyor bize. Şuradaki 1'i unutmayacağız. Bunun katsayısı 1 arkadaşlar. Artı 1. Bunun katsayısı kaç? 5. Bunun katsayısı eksi 9. Bunun katsayısı da yani sabit terimde katsayı kabul ediyorduk. Eksi 2. Daha sonra bize katsayılar toplamını sorabilir. Onu da yazalım istiyorsanız. Katsayılar toplamı. Bu ifadeleri toplayacağız. 1 artı 5 eksi 9 eksi 2 arkadaşlar. Buradan 6 gelir. Buradan eksi 11 gelir. İşlemin sonucu da eksi 5 bulunur. Yani katsayılar toplamı bu cebirsel ifade için eksi 5'tir. Tamam. Fırlat. Şimdi bir cebirsel ifadede değişkeni ve değişkeninin kuvveti. Değişken de aynı olacak arkadaşlar. Değişkenin kuvveti de aynı olacak. Bu ifadedeki terimler arkadaşlar bu türdeki terimlere benzer terim diyoruz. Değişkeni aynı. Değişkenin kuvveti de aynı arkadaşlar. Katsayısı değil, kuvvet. Şimdi şuraya baktık. İki tane cebirsel ifademiz var. Buraya baktığımız zaman bu terimlere baktık. Değişkenlerimiz x, kuvvetlerimiz 2. Dolayısıyla hem değişkenlerimiz aynı hem kuvvetlerimiz aynı olduğu için bu iki terime biz benzer terim deriz arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman şimdi şunu bir düzenlememiz gerekiyor. Çarpım durumunda olan ifadelerin kuvvetini aldığımızda ayrı ayrı kuvveti alacağız. Yani burası aslında x kare y kare düzenlediğimiz zaman. Şimdi buradaki x'imiz tamam. Aynı değişken ama kuvvetleri aynı değil. Kuvvetleri aynı olmadığı için arkadaşlar bunlar benzer değil arkadaşlar. Benzer terim değil. Şimdi buraya baktığımız zaman x var. Burada da x var. Fakat aslında biz bu x'i nasıl yazarız? 3 yukarıya aldığımızda x eksi 1 yazarız arkadaşlar. Dolayısıyla bilinmeyenlerimiz aynı fakat kuvvetlerimiz aynı olmadığı için arkadaşlar bunlara biz benzer terim demiyoruz, tamam mı? Benzer terim değil. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Yani paydaysa, yani yukarıdaysa bilinmeyenimiz hepsinde yukarıda olacak. Aşağıdaysa hepsinde aşağıda olacak. Şimdi buraya baktığımız zaman 2x kare y ile y çarpı x kare. Şimdi y'ler benzer değil mi arkadaşlar? Kuvvetleri de aynı. X kare, burada da x kare var arkadaşlar. Çarpım durumunda yerler değişebilirdi. Dolayısıyla x kare y ile y çarpı x kare benzerdir. Dolayısıyla bu ifadeler benzer terimdir. Tamam. Şimdi benzer terimler kendi arasında toplanıp çıkarılabilir. Şimdi uzun uzun böyle ifadeler veriliyor. Cebirsel ifadeler. En sade hali isteniyor. Yani biraz düzenleyin diyor. Aynı olanları, benzer olanları kendi arasında toparlayın diye sorular da gelebiliyor. Dolayısıyla aşağıda bir örneğimiz var. Bunu inceleyelim. Şimdi böyle bir cebirsel ifade veriliyor. En sade hali ya da en sade eşdeğeri de deniyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani yapacağımız işlem benzer terimleri kendi arasında toparlamak aslında. Şimdi 5x kare y. Bununla hiçbir terim benzer terim. O zaman bunu yazdık. Şimdi şu x, bu da x arkadaşlar. O zaman bu iki ifade benzer. Bunları kendi arasında toplarsak arkadaşlar eksi 4 tane x'imiz artı bir tane daha x'imiz var. Eksi 3x yapar arkadaşlar. Şimdi şuraya baktık. Artı 5 tane y, eksi 2 tane y. Şunları da kendi arasında toparlayacağız. Çünkü bunlar da benzer. Artı 3y gelir arkadaşlar. Artı 3y. Şu ifadeye baktık. Başka benzer terimimiz yok. Şimdi burada x kare y var. Burada 3y var. Burada 3x var arkadaşlar. Bunların hiçbir benzer değil. Dolayısıyla en sade hali bu oluyor. Tamam. Evet. Şimdi benzer terimleri genelde nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Böyle dikdörtgenlerin çevre uzunlukları soruluyor ya da üçgenin çevre uzunluğu veya karenin çevre uzunluğu soruluyor. Bu tarz sorularda benzer terimleri bularak toplama işlemleri yapacağız. Şimdi burada diyor ki bize verilen dikdörtgenin çevresini bulun diyor arkadaşlar. Şimdi dikdörtgende çevre uzunluğu nasıl bulunuyordu? İki tane kısa kenarımız, iki tane uzun kenarımız var. Yani karşılıklı kenarlarımız eşit. O zaman şuraya ben x artı 2y, buraya da 3x eksi y diyebilirim. Bunların hepsini toplayacağım. Şimdi benzer terimleri kendi arasında topluyoruz arkadaşlar. 3x burada var, 3x burada var, 6x. 1x daha 7, 1x daha 8. 8 tane x'imiz var.
Sonra y'lere bakalım. Eksi y eksi y toplarsak arkadaşlar eksi 2y yapar. Artı 2y ile burası gider. Geriye ne kaldı? Artı 2y. Dolayısıyla çevre uzunluğumuz 8x artı 2y bulunur. Şimdi aşağıdaki soruya bakalım. Diyor ki bize x eksi 2 için diyor. Yani diyor ki x'in değerine eksi 2 diyelim. Bunun 6. sınıfta 7. sınıfta da gördük bu tarz sorular arkadaşlar. Cebirsel ifadesinin değerini bulun diyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, eğer size x değeri negatif verildiyse parantez içinde yazıp kullanın arkadaşlar. Tamam. Yani şu. Şimdi getirip buradaki cebirsel ifadede x yerine eksi 2 yazacağız. Şunu yazalım. 3 çarpı x kare. O zaman x yerine eksi 2 karesini yazdık. Eksi x yerine arkadaşlar eksi 2 yazacağım. Artı 5. Parantez kullanmak her zaman avantajlıdır arkadaşlar. İşlem hatası yapmanızı engeller. Şimdi 3 çarpı eksi 2'nin ikinci kuvveti arkadaşlar 4'tür. Eksi ile eksi arka arkaya gelmiş, çarpım durumunda da çarparsak artı yapar. Burası 2 yapar. Artı 5. İşlem önceliği var. 12. Şurayı toplarsak 7. Bunların toplamı da 19 bulunur arkadaşlar. Evet. Şimdi cebirsel ifadelerle çarpma işlemi. Önce şöyle düşünelim. Basit arkadaşlar. Bir tam sayıyla tek terimli cebirsel ifadeyi çarpalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu katsayıları çarpıyoruz zaten. Başka da bir şey yok. 3 çarpı 5'ten 15x bulunur. Burada da eksi 7 ile 2'yi çarparsak eksi 14 y'yi de yanına yazdık arkadaşlar. Şimdi buraya baktık. Katsayıları çarptık. Eksi eksinin çarpımı artı yapacak. 4 kere 2 8 a bulunur arkadaşlar. Gayet basit. Şimdi ikinci duruma bakalım. Bir tam sayıyla iki terimli bir cebirsel ifadeyi çarptığımız arkadaşlar çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliklerini kullanacağız arkadaşlar. Yani şu parantezin önündeki sayıyla parantezin içindeki bütün sayıları tek tek çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Önce 2 çarpı x yazalım. 2 x yapar. Artı 2 çarpı 5'ten de arkadaşlar 10 bulunur. Tamam. Buraya geldik. Bu ifadede eksi 3 ile çarpacağız arkadaşlar. Yani şu eksi 3'ün tamamını alacağız. Önce a ile çarpalım. Eksi 3 a. Sonra eksi 3 ile eksi 2x'i çarpacağız arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3 ile 2x'in çarpımı da 6x bulunur. Tamam. Bunlara dikkat edelim. İşaretler bizim için önemli. Şimdi aşağıda çarpım durumunda ifade verilmiş. Bunu daha başka nasıl yazabiliriz ona bakalım. Şöyle yazabiliriz mesela. Şunu x kare X kare çarpı x, şunu da y kare diye yazabiliriz. Bir yazım şekli budur. Ya da bunların tamamını yazarız arkadaşlar. Şurası x küp çarpı y kare. En düzenli hali bu. Buraya baktık. 2 ile 5'i çarptık arkadaşlar. 10. A ile A'yı çarptık. A kare gelir değil mi arkadaşlar? Evet. Bu kare sadece A'yı ilgilendirir arkadaşlar. Onun karesi değil. Eğer onun da ilgilendirmesini isteseydik şöyle parantezde yazardık. Ama şu anda sadece A'nın karesi. Tamam. Buraya baktık. Bunu nasıl yazarız başka? Farklı farklı şekillerde de yazabiliriz. Şimdi onu çarpanlarına ayırdığımızı düşünelim. 2 çarpı 5 x kareyi de x çarpı x y'yi de bu şekilde yazabiliriz değil mi arkadaşlar? Daha bunu böyle şöyle de yazabiliriz. Mesela 2x çarpı 5 x y. Değil mi? Bu şekilde bu ifadeyi de çarptığımızda sonucu bu şekilde bulabiliriz. Yukarıdaki ifadeyi çarptığımızda sonuç bu şekilde bulunur. Şuna bakalım, 12x küp. Nasıl yazarız? Mesela 2 çarpı 6 x x x. Bunu istiyorsak şöyle de yazabiliriz. 2x çarpı 6x kare. Düzenledik. Ya da 2x kare çarpı 6x böyle yazabiliriz. Veya 12'yi biz 3 çarpı 4 çarpı x çarpı x çarpı x yazarız. Buradan da 3x çarpı 4x kare ya da 3x kare çarpı 4x. Bu şekilde farklı farklı şekillerde yazabiliriz arkadaşlar. Neden böyle anlattım? Çünkü bunlar ileride çarpanlara ayırma konusunda bize yardımcı olacak. Tamam. Evet. Şimdi buradaki sorularımızı da inceleyelim. Bir terimli cebirsel ifade var. Parantez içerisinde iki terimli bir cebirsel ifade var. Bunu dağıtacağız arkadaşlar. Çarpma işleminin toplama çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği. Şimdi 2x ile 3'ü çarparsam 6x yapar. 2x'in tamamıyla eksi 5x'i çarpıyorum. Bir kere bu artı bu eksi işlemin sonucu eksi olacak. 2 ile 5'i çarptım 10. X ile x'i çarptım. X kare bulunur arkadaşlar. Tamam. Şuraya bakalım. Evet. Çok yukarı gitmeyelim. Şu ifadenin tamamıyla parantez içerisinde burada iki tane var. İki tane olmak zorunda değil terim sayımız. 2'den daha fazla olabilir. Kaç tane terim varsa arkadaşlar parantezin başındaki sayıyı o terimlerin her biriyle tek tek çarpıyoruz. İşaretlerine dikkat edeceğiz. Şimdi eksi xy ile x kareyi çarptım. Bir kere bu artı bu eksi işlemin sonucu eksi olacak. X ile x kareyi çarptığımda x küp, bir de çarpım durumunda y var. Onu da yazdım. Tamam. Şimdi ikinci duruma geçtim. Yani eksi xy ile artı y kareyi çarpıyorum. Bu eksi bu artı. İşlemin sonucu eksi.
X, y var. Burada y kare var. O zaman x'i yazdım. Y ile y kareyi çarptığımda y küp bulunur arkadaşlar. Düzenlenmiş hali de bu. Şimdi aşağıya baktığımızda arkadaşlar iki tane iki terim var arkadaşlar. Bunları çarpacağız. Basit adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Şu ifadeyle yani x ile karşı taraftakilerin tamamını çarpacağız. Şu diğeriyle de yine tamamını, yani bütün terimler karşı taraftakilerin her biriyle çarpılacak arkadaşlar. X ile 3'ü çarptık. 3x. X ile x'i çarptım. Artı, bu artı, bu da artı arkadaşlar. X kare. Şimdi artı 2 ile 3'ü çarpıyorum. Artı 2 ile tamamıyla 3'ü çarpıyorum arkadaşlar. Artı 6. Artı 2 ile artı x'i çarparsam artı 2x. Şimdi ifadeyi daha düzenli yazalım. Biraz önce dedik ya benzer terimleri kendi arasında toparlayacağız. Şuraya bakarsak burada 3 tane x'imiz var. Burada 2 tane x'imiz var. O zaman bunlar benzer. Bunları kendi arasında toplarsam 5x yapar. Daha düzenli x kare artı 5x artı 6 arkadaşlar. Çarpma işlemi sonucu bu. Şimdi bu çarpma işlemi biz nerede kullanıyoruz? Bize bir dikdörtgen veriyor. Kenarlarını cebirsel ifade olarak veriyor. Alanını soruyor arkadaşlar. Orada kullanıyoruz. Tamam. Şimdi şu soruyu da çözelim. Yine adım adım gidelim. Basit arkadaşlar. X ile karşı taraftakilerin her birini çarptık. İlk istiyorsan çarpıp yazalım arkadaşlar. X çarpı 5x 5x kare artı x ile y'yi çarptık. Xy. Şimdi alttan devam edelim. Y ile 5x'i çarptık. X de artı olduğu için artı işaretleri unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çarparken bazen işaretler unutuluyor. Kesinlikle işaretleri yazacağız. Tamam. 5xy olur. 5xy. Artı y ile artı y'yi çarptık arkadaşlar. İkisi de artı. Artı y çarpı y'den y kare bulunur. Yine benzer terimleri kendi arasında toparlayalım. Şu xy, bu 5xy bilinmeyenleri ve kuvvetleri aynı olduğu için benzer arkadaşlar. Şunu yazalım. 5x kare. Buradan bir tane xy, şu bir unutmuyoruz. Artı 5 tane xy'den 6 tane xy gelir. Artı y kare bulunur arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. Bu örneğimizi inceleyelim. Burada dikkat etmemiz gereken noktayı da söyleyeyim arkadaşlar. Cebirsel ifadelerle çarpma işlemi yapıyorsak ya da çıkarma işlemleri yapıyorsak kesinlikle paranteze alın. Çarpacağımız sayıları da çıkaracağımız sayının tamamını, yani cebirsel ifadenin tamamını unutmayın arkadaşlar. Yoksa hata yapma ihtimaliniz bayağı yüksek. Soruya bakalım. Yani problem tarzı veriliyor arkadaşlar. Problem tarzında yine cebirsel ifadelerle problem de olsa normal doğal sayılarla hangi işlemleri yapıyorsak burada da aynı mantığı, yani çarpma, bölme, toplama, çıkarma neyse burada onu yapacağız. Sadece Sayılarımız artık cebirsel ifadeler olacak. Şimdi Baran fiyatı x artı 2 TL olan şekerlerden 3x eksi 1 tane almıştır. Şimdi normalde fiyatı 3 TL olsa 5 tane alsa ne yapardık? Bununla bunu çarpıp ne kadar ödediğini bulurduk değil mi arkadaşlar? Yine aynısını yapacağız o zaman. X artı 2 çarpı 3x eksi 1. Şimdi biz bunu çarptığımız zaman neyi buluruz? Ödenecek tutar. Değil mi? Evet. Diyor ki kasiyere 5x kare eksi 1 TL vermiştir. Buna göre Baran'ın aldığı para üstünün cebirsel ifadesini bulalım. Şimdi biz ne yaparız? Alışverişe gittik. Alacağımız ürünleri alırız. Sonra kasiyere para veririz. Eğer tutarımızdan fazla bir ücret verirsek kasiyer bize para üstü verecek değil mi arkadaşlar? Güzel. O zaman önce ne kadar ödememiz gerektiğini bulalım. Sonra kasiyere verdiğimiz paradan bu ödeyeceğimiz tutarı çıkarırsak para üstünü buluruz. Değil mi? Evet. Şimdi önce şunu düzenleyelim. Çarptık arkadaşlar. Ayrı ayrı çarpacaktık. Önce x ile 3x'i çarptık. 3x kare. Sonra x ile eksi 1'i çarptım. Eksi x. Daha sonra alttan çarpmaya başladık. Artı 2 ile artı 3x'i çarparsam artı 6x. Artı 2 ile eksi 1'i çarparsam eksi 2. Şimdi bu ifade ne yapacaktık? Benzer terimleri kendi aralarında toparlayıp düzenleyeceğiz. 3x kare benzer terimimiz yok. Şu eksi x ile artı 6 benzer. Eksi x artı 6x arkadaşlar artı 5x yapar. Neden? Şu eksi 1, eksi 1 ile katsayıları topluyorduk arkadaşlar. Eksi 1 artı 6 artı 5 yapar. X de yanına yazdık. Eksi 2. Dolayısıyla ödeyeceğimiz tutar bu. Biz kasiyere ne kadar vermişiz? 5x kare eksi 1. Bundan ödeyeceğimiz toplam tutarı çıkaracağız. Parantez arkadaşlar. Parantez kullanacağız kesinlikle. Tamam. Şimdi parantezin önünde eksi işareti varsa arkadaşlar parantezi açtığımız zaman bu eksiyi tek tek dağıtmak zorundayız arkadaşlar. Aslında buradaki eksi değil, eksi 1'dir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz, tamam. Şimdi şu ifadeyi yazalım. 5x kare eksi 1. Eksi içeriye dağıttığımda eksi ile 3x kareyi çarparsam eksi 3x kare. Eksi ile artı 5x'i çarparsam eksi ile artının çarpımı eksi 5x. Eksi ile eksi 2'yi çarparsam artı 2 yapar. Sonra bundan sonra arkadaşlar benzer terimlere bakacağız. Şu ifadeyle şu ifade benzer. 5x kareden eksi yani 3x kareyi çıkaracağız. Dolayısıyla şu ifade 2x kare bulunur. X'li bir ifademiz yok başka arkadaşlar. O zaman benzer terimimiz olmadığı için bunu direkt yazdık. Şuraya baktık. Eksi 1 ile artı 2 arkadaşlar. Bunları toplarsam artı 1 yapar. Dolayısıyla aldığımız para üstü 2x kare eksi 5x artı 1 bulunur arkadaşlar. Şimdi Cebir karolarıyla modelleme arkadaşlar hani çok karşınıza gelmeyebilir ama yine de anlatmakta fayda var. Bazen sorularda karşınıza gelebilir. Şimdi yukarıda bize bazı cebir karolar verilmiş. Diyor ki yukarıda verilen cebir karolarına göre aşağıda modellenmiş çarpma işlemlerini bulalım arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda basit. Eğer cebir karonuz pozitifse arkadaşlar, tamam mı? Uzun parçalara x diyorsunuz. Buraya da x dedik. Gerçekten de x ile x çarptığımızda x kare verdim arkadaşlar. Güzel. Pozitifse arkadaşlar kısa olanlara 1. Buraya 1 dedik. Gerçekten de burası x ise burası da x'tir arkadaşlar. 1 çarpı x'ten bunun tamamı x olur. Burada da bize vermiş. Buraya baktığımızda 1'e 1 gelir arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu tarz soruların mantığı nedir? Şurada oluşacak dikdörtgenin aslında şöyle bir dikdörtgen oluştuğunu düşünün. Bunları birleştirdiğim zaman bu oluşan dikdörtgenin alanını bize soruyor. İşin açıkçası bu. Şimdi o zaman buradaki kısaya da 1, buraya da 1 dersek şu dikdörtgenin kenarı x artı 2 olur mu arkadaşlar? 1 ile 1'i topladık. X ile topladık. X artı 2. Şu kenarımız ne olur arkadaşlar? X artı 1. Dolayısıyla bu dikdörtgenin alanını biz nasıl buluruz? İki kenarını çarparak. Yani bize sorulan çarpma işlemi aslında şudur. X artı 1 çarpı x artı 2 ya da bunların yeri değişebilir arkadaşlar. X artı 2 çarpı x artı 1. Şimdi bu işlemin sonucunu da buradan cebir karoları yardımıyla da bulabiliriz. Bu x karedir. Burası x, burası x, burası x, burası 1, burası 1. Bir tane x karemiz var. X kare 1, 2, 3 tane x'imiz var. Artı 3x. 2 tane de 1 birimlik ifademiz var. Artı 2. Dolayısıyla bu çarpma işlemini yaparsak arkadaşlar bu ifadeyi bulacağız. Şimdi buraya bakalım. Yine arkadaşlar yeşil pozitif. Şu uzunlara x, x diyeceğiz. Kısaya 1 diyeceğiz. Bu morlar arkadaşlar negatif olduğu için kısalarımıza eksi 1 diyeceğiz. Sadece kısalara eksi 1 diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Dolayısıyla burada da yine verilen dikdörtgen alanı soruluyor aslında. Bunları birleştirdiğimizde oluşan dikdörtgen bu parçaların tamamından oluştuğu için toplam alanını bulmak için bu parçaların her birinin alanını topladığımızda bulabiliriz. Ya da şuradaki kenarımız x artı 1 olur. Şuradaki kenarımız arkadaşlar x şu eksi 3 yapar. Eksi 3 olur. Dolayısıyla bu ifade hangi çarpma işlemi modellemesidir derse bize x artı 1 çarpı x eksi 3 ya da bu iki ifadenin tamamının yeri değişebilir. Çarpmada değişme özelliği var arkadaşlar. Bunu da şuradaki ifadeden de faydalanarak yapabiliriz. Nasıl yani? Şurası zaten x kareydi. Şu x'ti. Bunlar eksi x, eksi x, eksi x, eksi 1, eksi 1, eksi 1. Bir kere bir tane x karemiz var. Yazdık. Şu x bu eksi x de gider. Sonuç 0 yapar. Şuradan da eksi 2x gelir. Buradan da arkadaşlar düzenlersem eksi 3 bulunur. Dolayısıyla çarpma işlemini yaparsak yine aynı sonucu bulacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.